Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek ve çift sayıları işleyeceğim. Bakalım neymiş tek ve çift sayılar. Şimdi arkadaşlar tek sayı dediğimiz şey nedir? Son basamağı 1, 3, 5 ya da 9 olan sayılara biz ne diyoruz? Tek sayılar diyoruz. Diğer bir tanımda da arkadaşlar 2'ye tam bölünemeyen sayılardır ya da 2 ile bölümden kalan 1 olan sayılardır da diyebiliriz. Çift sayıların tanımı nedir? Son basamağı 2, 4, 6, 8 ya da 0 olan sayılar ya da arkadaşlar ne diyoruz? 2'ye tam bölünebilen sayılar diyoruz. Burada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. O da nedir? Teklik çiftlik hangi sayılarda aranır? Sadece ve sadece tam sayılarda aranır. Yani eğer sizin karşınıza bir rasyonel ifade gelirse ya da atıyorum irrasyonel köklü ifadeler gelirse arkadaşlar ne yapmayacağız? Burada teklik çiftlik aramayacağız. Ne demiştik? Tam sayılarda aranır. Yani sadece tam sayılar bizim için tek ya da çifttir. Bu önemli bir özellik çünkü bazen sorularda tam sayı olduğunu belirtmiyor arkadaşlar. Ona göre işlem yapmamız gerekiyor. Şimdi teklik çiftlik sayılarla arkadaşlar işlemlerimize bakacağız. İşte toplamadır, çıkartmadır, çarpmadır, işte kuvvet alma gibi durumlara bakacağız. Oralarda nasıl yorumlar yapacakmışız bir bakalım. Şimdi ilk olarak toplama ve çıkarma diyelim. Şimdi arkadaşlar basit düşünelim. İki tane tek sayıyı toplarsak ne olur? Mesela 1 ile 1'i topladım, ne yaptı? 2. Yani tekle teki toplarsam ne yapıyormuş? Çift oluyormuş. Ya da atıyorum 1 ile 2'yi topladım, ne yaptı? 3. Yani o zaman tekle çifti toplarsam arkadaşlar sonuç ne oluyormuş? Tek. Ya da aynı aslında toplamanın yer değiştirme özelliği var. Yani tekle çifti toplamakla çiftle teki toplamak arasında hiçbir fark yok. Yani bakın 2 ile 1'i toplasam yine 3. Yani çiftle teki ya da tekle çifti topladığımda sonuç hep tek geliyor. Ama eğer çiftle çifti toplarsak arkadaşlar ne oluyor bakın. 2 ile 2 topladık mesela ne yaptı? 4 yaptı. Yani bunu tüm çift sayılara genelleyebiliriz. 2 tane çift sayının toplamı yine ne olacak? Çift olacak. Arkadaşlar burada çıkartmada da çok bir fark yok aslında. Aynı mantık. Mesela birden 1 çıkarttınız, ne oldu? 0. Yani tekten tek çıkınca çift geliyor. İşte tekten çift çıkarsa atıyorum 3'ten 2 çıksın ne geldi? 1. Ya da arkadaşlar işte 4'ten 3 çıksın yine ne geldi? 1. Yani tekten çift ya da çiftten tek çıkartalım hiç fark etmez. Sonuç ne olacak? Tek olacak. Peki çiftten çift çıkartırsak atıyorum 4'ten 2 çıkarttık. Ne oldu? 2 oldu. Yani çiftten çift çıkarsa sonuç ne oluyor? Çift oluyor. O zaman arkadaşlar burada şöyle bir yorum yapabiliriz. Diyebiliriz ki aynı iki çeşit sayıyı, yani iki tane tek sayıyı ya da iki tane çift sayıyı ister toplayın ister çıkartın. Sonuç ne gelecekmiş? Çift gelecekmiş. Ama birbirinden farklı çeşit sayıları, yani bir tek bir çift sayıyı toplarsak ya da çıkartırsak arkadaşlar, şöyle çıkartılırken de ekleyebiliriz. Çıkarılırsa sonuç ne oluyormuş? Tek sayı geliyormuş. Tamam, yani toplama ve çıkarmanın aslında birbirinden farkı yok.
Aynı çeşit iki sayı toplar ya da çıkarılırsa sonuç çiftken, farklı çeşit iki sayı toplanır ya da çıkarılırken sonuç ne oluyor? Tek oluyor. 2 değil de atıyorum 3 çeşit sayı verdi. Atıyorum tekle teki topladı, sonra çift ekledi. Sırayla gideceğiz arkadaşlar. Tekle teki topladım çift. Sonra çiftle çifti toplayacağım. Yine ne gelecek? Çift gelecek gibi yorumlar yapacağız. Ya toplama ve çıkartma işlemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir de bakalım bir çarpma işleminde neler oluyor. Şimdi arkadaşlar eğer iki tane tek sayıyı çarparsanız, yani mesela 1 ile 1'i çarptım, sonuç ne olur? 1. Sonra 1 ile 2'yi çarptım, sonuç ne oldu? 2. İşte 2 ile 1'i çarptım, sonuç 2 ya da 2 ile 2'yi çarptım, sonuç 4. Yani bakın ne zaman sonuç tek geldi? Bir tek. Tekle teki çarptığımda sonuç tek. Geri kalan her durumda arkadaşlar ne oldu? Sonuç çift oldu. O zaman biz şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İki tane tek sayının çarpımı tek. Diğer her durumda yani içinde tek bir çift çarpan varsa arkadaşlar sonuç ne oluyor? Çift oluyor. Ya burada sadece 2 ile sınırlı değil. İsterse 100 tane sayıyı çarpalım. Sonuç tek geliyorsa arkadaşlar orada tabii sayıların hepsinin tam sayı olması şartı var. Eğer orada yazan sayıların hepsi tam sayıysa tüm çarpanlar 100 tane sayıda ne olmak zorunda? Tek olmak zorunda. Yani diyoruz ki bir çarpma işleminin sonucu tek sayı geliyorsa ne olacakmış? Tüm çarpanları tek sayı olmalıdır. Ama eğer bu 100 tane sayının atıyorum çarpımı sonucu çiftse, hepsi tam sayı olmak şartıyla ne olacak o zaman? İçinde en az bir tane çift çarpan vardır diyoruz. Ha, isterse bir tanesi çift olabilir, isterse 100 tanesi de çift olabilir, isterse 50 tanesi çift olsun. Yani arkadaşlar ne oluyor? Çarpmanın içine bir tane bile çift sayı girerse sonuç çift oluyor. Yani arkadaşlar çarpmada baskın karakter kimmiş? Çiftmiş. Çarpmada çift sayılar baskındır. Yani bir tane olması bile arkadaşlar bize sonucu çift yapıyor diyoruz. Hemen bir de kuvvet alma durumlarına bakalım arkadaşlar. Orada ne gibi durumlar oluyormuş. Şimdi burada kuvvetlerimiz arkadaşlar ne söyleyeceğiz? Kuvvetlerimizi ilk olarak pozitif doğal sayı olarak alalım. Tamam mı? Eğer kuvvetlerimiz pozitif olursa tekin kuvveti ne demek? Kuvvet almak demek ne demek? Aynı sayıyı tekrarlı çarpım demek. Ben tek sayıyı, yani bir sayıyı n kez tekrar çarparsam ne demiştik? Tüm çarpanlar tekse sonuç ne geliyordu? Tek. Yani tekin pozitif bir doğal kuvveti, pozitif doğal sayı kuvveti arkadaşlar tek. Aynı şekilde çift sayının da içinde bir tane bile çift çarpan olması yeterliyken burada n tane çift sayı var. Demek ki arkadaşlar sonucu ne olacak? Çift. Ama burada kuvvet pozitif doğal sayı iken diyoruz. Peki arkadaşlar kuvvet pozitif doğal sayı değil de eğer sıfır olursa Hatırlarsanız 0 hariç tüm sayıların 0. kuvveti neye eşitti? 1'e. Yani burada tekin kuvveti de çiftin kuvveti de ne geldi? 1 geldi. Demek ki arkadaşlar şu durumun bakın bir istisnası var. Evet, çiftin pozitif doğal sayı kuvvetleri hep çift. Ama arkadaşlar neymiş? Eğer kuvveti 0 olursa ne olacak bu sefer? Çiftin kuvveti tek gelmiş olacak. Hatta 1 olmuş olacak. Bir de bunun da bir istisnası var arkadaşlar. Eğer tabandaki sayı 0 olursa biliyoruz ki 0 üzeri 0 belirsiz. Yani şunun da tüm sayılar için diyemiyoruz. Ufak bir istisnası var. O da neymiş? Taban 0 olursa arkadaşlar işlemimiz belirsiz geliyor. Yani 0 üzeri 0 belirsiz oluyor. Yani burada bir de arkadaşlar pozitif dedik, 0 dedik. Peki kuvvet negatif olursa ne olur? Ne demiştik arkadaşlar? Teklik çiftlik sadece nerede aranıyordu? Tam sayılarda aranıyordu. Şimdi atıyorum biz gidip 2'nin eksi 3. kuvvetini alsak atıyorum. Bu ne olacak? 1 bölü 8. Ne geldi? Rasyonel sayı geldi. Biz burada teklik çiftlik arayabilir miyiz? Tabii ki arayamayız. O yüzden arkadaşlar kuvvetimiz negatif olamayacak. Eğer olursa teklik çiftlik arayamıyoruz diyoruz. Şimdi birkaç tane özel hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani sorularda işimize yarayacaktır. Mesela bazen faktöriyelli sorular geliyor. Ona bakalım. Mesela 0 faktöriyel, 1 faktöriyel. Bunlar neydi? Yani 0 faktöriyel 1 olarak kabul ediyorduk. Ve 1 faktöriyel zaten 1'di. İşte 2 faktöriyel desek 1 çarpı 2'den 2'ye. Diyorum 3 faktöriyel 1 çarpı 2 çarpı 3'ten 6 gibi gibi gidecek değil mi arkadaşlar? Yani şu ikisi hariç geriye kalan tüm faktöriyellerde ne olacak? İçinde zaten 2 çarpanı mutlaka olacak. O yüzden diyoruz ki 0 faktöriyel ve 1 faktöriyel hariç geri kalan hepsi tüm faktöriyelli ifadeler çifttir. Yani bir tek 0 faktöriyelle 1 faktöriyel 1 iken geriye kalan tüm faktöriyelle 2 faktöriyel, 3 faktöriyel isterse 100 faktöriyel olsun, 99 faktöriyel olsun. Hepsi ne olacak? Çift olacak diyoruz arkadaşlar. Bunlar da bazen sorularda karşınıza gelebilir. Başka özellikle arkadaşlar şu tarz ifadeler karşınıza geliyor. A kare artı A ya da A kare eksi A. Şimdi burada bakın A parantezini alırsak işte A parantezinde A artı 1 ya da burası arkadaşlar A parantezinde A eksi 1. Şimdi bu sayılar arkadaşlar A ile A artı 1 ya da A ile A eksi 1 ardışık sayılardır. Ardışık tam sayıdır hatta. Ardışık tam sayılarda mutlaka nedir? Sayılardan biri tek, biri çift. Ha burada gidip A hakkında yorum yapma şansımız yok. Yani soruda özel bir şey vermediyse ama ister A tek olsun burası çift olur ya da A çift olursa burası tek olur. Yani şu tarz bir ifadenin arkadaşlar sonucu daima neymiş o zaman? Çiftmiş. Aynı mantık A ister tek olsun ister çift olsun. A tekse A eksi 1 çift ya da A çiftse A eksi 1 tek. Yani sonuç mutlaka ne geliyor? Çift geliyor diyoruz. Bu tarz ifadelere lütfen dikkat edelim. Ve bir tane de soruyla devam edelim arkadaşlar. Sonra da dersi bitireceğim. Yani teklik çiftlik mutlaka her üniversite sınavında bir tane gelir ve kolay bir konudur. Lütfen soru kaçırmayalım burada. Hem de hemen sorumuza da bakalım. Diyor ki daima çift sayıya eşittir. Ve özellikle burada teklik çiftlikte kesinlik daima gibi sorular çok fazla gelir. Bakın ne diyor? Bu ifade tek sayıya eşitmiş. Bir çarpmanın sonucu tek sayı geliyorsa ne demiştik? Tüm çarpanlar tek olacak. Yani x de bir tek sayı, y artı z de bir tek sayı. Şimdi x'in kesinlikle tek olduğunu biliyoruz ama burada y ve z hakkında yorum yapamıyoruz. Daha sonra ufak bir tablo yaparsınız birden fazla ihtimal varsa daha rahat ederiz. X her durumda tek. Şimdi atıyorum y'ye çift dersem toplamları tek olması için z'nin çift. Y'ye çift dersem pardon z'nin tek olması. Diyorum y'ye tek dersem z'nin de ne olması gerekiyor? Çift olması gerekiyor. Yani y ile z kesinlikle zıt işaretli. Şimdi burada durumlara göre inceleyelim. X'in küpü diyor. X kesinlikle tek sayıydı. Tek sayının üçüncü kuvveti arkadaşlar ne olacak? Yine tek olacak. Yani şu ifade tek. Şimdi y üzeri z. Y çift olursa çiftin tek kuvveti. Yani bu arada x ve x, y ve z'nin pozitif tam sayı olduğunu söylemiş. O yüzden kuvvetler negatif olur mu, rasyonel olur mu gibi ifadelere hiç girmemize gerek yok. Eğer y çift z'yi de tek kabul edersek çiftin kuvveti çiftten, tekle çifti toplarsam tek. Zaten çift olmadığı bir durumu bulduğuma göre daima çifttir diyemiyorum arkadaşlar. Direkt gitti. Ve alttakine bakarsak x kare. X tek olduğu için x kare de tek. Şimdi y ile z ne diyeceğiz? Y'den biri tek, biri çifti mutlaka. Ya x'inden biri çift olacağı için sonuç kesinlikle çifttir. Tekle çifti toplarsak da arkadaşlar ne olacak? Sonuç tek olmuş olacak. O yüzden ikinci ifade de yanlış. Yani cevap aslında çıktı ama biz yine bakalım. Şimdi burada tekin kuvveti ve yine x tekti. Burada da biri tek biri çift ama hangisi bilmiyoruz ki zaten bilmesek de olur arkadaşlar. Sayı 2 ile çarpıldığı için mutlaka ve mutlaka sonuç çift olacak. Ya burada isterse y de z de x'i de tek olsun. 2 ile çarpıldığı için mutlaka çifttir diyecektik. Tekle teki topladık bakın çift. Sonra çiftle çifti tekrar toplayacak. Ne olur? Toplayacağız ve ne olacak? Sonuç çift gelmiş olacak arkadaşlar. Evet, bugünlük benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Lütfen teklik çifte iyi çalışın. Soru kaçırmamaya bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi